Game Pass hizmetinden, küçük canavar dediğimiz konsolu yaratmasından, etinden sütünden razı olduğumuz Xbox'ın Türkiye şubesi enflasyonun yüzde seksen doksanlara dayandığı ülkemizde yirmi dokuz doksan dokuz ve kırk dört doksan dokuz diye başka tek kelime dahi etmeden bir dizi tweet atarak endişelerimizi bir kenara koydu. Kalbimizi okşadı ve bizi tatlı bir uykuya yatırdı. En basit şeylere bile erişmekte güçlük çektiğimiz, elimizde sadece en basit eğlence biçimi olan oyunlar kaldı. Onu da sağ olsun bize yük olmadan Game Pass hallediyor. Her iki tarafta kazançlı çıkıyor. Microsoft, Türk oyuncusunu kaptırdığı PlayStation cephesinden kendine oyuncu çekecek, biz de mağara çağında kalmayıp gündemde var olan yeni nesil oyunları oynayabileceğiz. Her iki taraf için de kazan kazan durumu söz konusu. Ya bunlar iyi güzel de eksik olan bir şeyler hala var. Şu anki haliyle Xbox çok cazip ama şu ikisi de olsa bambaşka bir deneyim olurdu dediğim iki özellik var. Bunlardan biri Microsoft Rewards ve diğeri de çoğunuzun duymuş olduğunu düşündüğüm xCloud. İkisinin de ne olduğundan, ne önem taşıdıklarından bahsetmeye başlıyorum. Microsoft Rewards siz oynadıkça, internette bir şeyler arattıkça, ürün satın aldıkça, bir şeyler hediye ettikçe size puan kazandıran bir sistem. Bu puanları kullanarak yine aynı şekillerde kendinize oyunlar, üyelikler, hediyeler, Surface tabletler, gamepad'ler, hatta şansınız varsa çekilişine katılıp Xbox Series X bile alabileceğiniz bir sistem. Reddit'te Amerikanların yorumlarında şu kadar puanımla şu kulaklığı aldım, gamepad aldım diye çok yorumlar gördüm. Yani Bing'de arama yaptıkça size puan veren bir sistem düşünün. O derece karlı. Başka bir örnek olarak diyelim bir oyun elde edilmesi zor bir başarıma sahip. Sistem otomatik olarak git o başarımı elde et, bu da benim sana hediye puanım diyor. Yani tamamen teşvik üzerine kurulu bir sistem. Ülkemizde bilgisayar, konsol, telefon kullanıcılarının cihazlarını çok yoğun kullandığını düşünürsek Microsoft Rewards sistemi yine çok yoğun bir şekilde kullanılacaktır. Gerçekten internette bu puanları kullanarak kendine ekipman düzen yabancı Xbox kullanıcılarını çok gördüm. Keşke bizde de olsa. Şu an için bu sistemin kullanılabildiği ülkeler bunlar. Bize de gelmesi çok da uzak bir ihtimal gibi durmuyor. Bakalım. xCloud. Oyunları istediğiniz yerde, istediğiniz platformdan oynamanıza olanak sağlayan bir bulut tabanlı oyun oynama sistemi. Ülkemizde var olan GeForce Now'ın mantık olarak aynısı. Fakat aralarında büyük bir maddi fark var. GeForce Now'ın fiyatı aylık yüz on T L iken ve oynamak istediğiniz oyunlara sahip olma şartını gözetiyorken xCloud ise Game Pass Ultimate paketinin içine dahil ve Game Pass'teki xCloud destekli tüm oyunları oynayabiliyorsunuz. Aradaki maddi fark bile xCloud'u diğer bulut tabanlı oyun oynama sistemleri arasında öne çıkarıyor. Ben kötü bir internet bağlantısına sahip olduğum ve bölge değiştirmek gibi ayarlarla uğraşmak istemediğim için xCloud'u denemedim. Fakat izlediğim incelemeler sistemin gayet güzel çalıştığını, hikaye tabanlı oyunları telefonlarda, tabletlerde ve laptoplarda oynamak için yeterli olduğunu ifade ediyor. Kabul edersiniz ki bulut tabanlı sistemler hala F P S türündeki oyunları tam anlamıyla tatmin edici seviyede oynatamıyor. Özellikle bu F P S oyunu rekabetçi bir yapıya sahipse. Fakat dediğim gibi üçüncül bakış açısına sahip yavaş, hikaye ağırlıklı oyunları bir otobüs yolculuğunda deneyim etsek çok güzel olurdu.
xCloud'un bence en önemli avantajı her platformda kullanılabilir olması. Her platform derken iki bin on üç yılında çıkmış olan Xbox One'dan bile bahsediyoruz. Şu an için çok güçsüz kalan bu konsola, konsolun donanım üzerinden çalışacak şekilde birçok oyun geliştirildi. Güzel bir kütüphanesi var. Fakat yeni nesil oyunlar haliyle çıkmayacak. Microsoft'un iki bin yirmi bir sonbaharında Xbox One konsollarında xCloud aracılığıyla yeni nesil oyunları oynayabileceksiniz sözü olayı bambaşka boyutlara götürdü. Yani çevrenizde Xbox One hala alınır mı diye soran birileri varsa onlara bu örneği verebilirsiniz. Tabii ki xCloud'un ülkemize resmi olarak gelmesi durumunda. Bu konuda sizlere önceden konsol performanslarını görmek için tavsiye ettiğim YouTube kanalı bir video hazırlamış. İlk Xbox One modeli üzerinde Gears beş ve bazı yeni nesle uyarlanmış oyunları test etmiş. İlginç sonuçlar var. Gears beş normalde Xbox One üzerinde bin seksen p otuz F P S çalışırken xCloud üzerinden çalıştığında bin seksen p altmış F P S'de çalışabiliyor. Evet, aynı konsol, aynı oyun. Sadece birinde xCloud üzerinden çalıştırıyoruz. Üstelik dosya indirmesi gibi dertler de yok. Tıklıyoruz, çalışıyor. Mesela Forza Horizon dört örneği var. Yine bin seksen p otuz F P S değeri bin seksen p altmış F P S'ye katlanıyor. Ve bununla kalmıyor. Eski neslin hard disk yükleme hızı yükünden kullanıcıları kurtarıp yeni nesil bir yükleme hızı vaat ediyor. Bütün videoyu izlemek isterseniz linki açıklama kısmına bırakacağım. Yeni nesil oyun olan The Medium'u bile Xbox One'da oynayabiliyorsunuz. Bu örnekler bulut teknolojisinin nerelere gidebileceğini gösteren küçük bir hadise bence. Düşünün, iki bin yirmi yedi veya iki bin yirmi sekizde bir oyun çıktığında iki bin on üçte çıkmış olan bir konsol üzerinde bu oyun oynanabilir olacak. Sahip olmanız gereken tek şey hızlı bir internet, bir adet de gamepad olacak. Bana insanlar Series S'in veya Xbox One'ın ömrü nedir, ne değildir diye sorular sorup duruyor. Series S'in ömrü konusuna şu videoda cevap verdim. Xbox One'ın potansiyel ömrü hakkında da buradan bir fikir edinebilirsiniz. xCloud gibi bir sistemle ikisinin de ömrünün sonsuza dek olduğunu söylesek yanlış olmaz herhalde. Tabi bu söylediğim teoride kalabilecek şeyler. Sistemin ülkemize gelmesi, ülkenin internet altyapısı vesaire gibi bir sürü konu var. Bu konu özelinde teorik konuşuyorum. Evet, Xbox'ın ülkemizdeki yolculuğunda şu an eksik olarak gördüğüm iki sistem bu. Peki ya Xbox sistemleri arasında sizin eksik olarak gördüğünüz şeyler neler? Xbox All Access gibi planların ülkemize gelmesi, Microsoft Rewards veya xCloud gibi yakın gelecekte pek mümkün görünmüyor. Eğer gelseydi Xbox All Access planı ülkemizde tutar mıydı? xCloud ve Microsoft Rewards sistemleri hakkında da yorumlarınızı esirgemeyin. Herkese iyi oyunlar.